Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üçgenler ve dörtgenlerde açılar konusunu işleyeceğiz. Hemen bakalım. Aslında diğer dersimizde de üçgenler ve dörtgenlerde açılarla alakalı bir takım bilgileri konuşmuştuk. İlk önce üçgenlerden başlayalım. Arkadaşlar bütün üçgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derecedir demiştik. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey bir takım bilgileri hatırlayalım. Biz üçgenlerde eşkenar üçgen biliyoruz. Arkadaşlar eşkenar üçgen bir dar açılı üçgendi. O yüzden bir iç açısının ölçüsü kaç dereceydi? 60 derecedir diye konuşmuştuk. Bir ABC üçgeni çizdik. Daha sonra ikizkenar üçgeni konuşmuştuk. İkizkenar üçgenin de açılarından bahsetmiştik. İkizkenar üçgen verdiğinde de bize bir ABC üçgeni verdiğinde ikizkenar üçgende de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ki AB kenarı ile AC kenarı birbirine eşit olduğunda bize bu kenarları gören açıların da eşit olduğunu söylüyor. Yani diyor ki AB'nin gördüğü kenar C açısı, AC'nin gördüğü kenar da B açısı diyeceğiz. Haliyle B ve C açıları da birbirine eşit olacak. Bu bilgileri tekrardan hatırladık. Dörtgenlere geldiğimizde de arkadaşlar biz geçen dersimizde kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen, yamuk bunların hepsini ayrıntılı olarak işlemiştik. Genel olarak açılara bakacak olursak bütün dörtgenlerin arkadaşlar iç açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir diyeceğiz ve sorularımızı buradan çözeceğiz. Evet, bu konu biraz soru çözerek öğrenilecek bir konu olduğu için arkadaşlar sizlerle birlikte ben bugün soru çözümü yapacağım. Bu konuyla alakalı birlikte sorular çözeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, ilk örneğimize baktık. Diyor ki bir ABC üçgeninde AC ile BC birbirine eşittir diyor. Hemen işaretlerimizi koyalım karıştırmamak için. AC ile BC birbirine eşittir. Sonra bana demiş ki C açısı 52 derecedir. Bakalım C açısını hemen 52 derece olarak yerine yerleştirdim. Benden A açısını istiyor arkadaşlar. Şimdi biz tekrardan ikizkenar üçgenin özelliklerini hatırlayacak olursak şunu konuşmalıyız. İkizkenar üçgende ikizkenarların gördüğü açılar birbirine eşittir demiştik. Yani bu ne demek? AC kenarının gördüğü B açısı ile BC kenarının gördüğü A açılarının ölçüleri birbirine eşittir. O zaman ben onları bulabilirim. C açısını biliyorum. A ve B açılarının ölçülerinde birbirine eşit olduğunu biliyorum. Bu durumda A açısı, B açısı ve C açılarının ölçüleri toplamı 180 derecedir diyorum. A ve B açılarını bilmiyorum arkadaşlar ama ikisinin de birbirine eşit olduğunu biliyorum.
A açısıyla B açısının ölçüsü toplamını bilmiyorum. C açısının yerine 52 dereceyi yazdım ve 180'e eşitledim. Şimdi burada biz ne yapmalıyız? 180'den 52'yi çıkarmalıyız. 180'den 52'yi çıkardığımızda 128 derece buluyoruz arkadaşlar. Bu A ile B açısının toplamı demek. Bu iki açı da birbirine eşit olduğu için ben oradaki sadece A açısını bulmak istediğimde ne yapmalıyım arkadaşlar? 128'i 2'ye bölmeliyim. 128'i de 2'ye böldüğümüzde cevabı 64 buluyoruz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Arkadaşlar ikinci sorumuzda da bana bir dikdörtgen vermiş. ABCD dikdörtgeninde ABD açısı 34 derece. Hemen ABD açısını yerleştirelim. ABD açısı. ABD açısı 34 derece olduğuna göre DBC açısının ölçüsünü istiyor benden. DBC. Hangi açıyı sorduğunu da buldum ve hemen şunu hatırlamak istiyorum. Diyeceğiz ki arkadaşlar dikdörtgenin bütün iç açılarının ölçüleri 90'ar derecedir. Haliyle buranın tamamı 90 derece olduğuna göre ben DBC açısını bulmak için ne yapmalıyım? 90 dereceden 34 dereceyi çıkarmalıyım. 90 dereceden 34 dereceyi çıkardığımda da DBC açısının ölçüsünü 56 buluyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi evet, bir diğer sorumuza bakalım birlikte. Şekilde ABCD bir kare, AED eşkenar üçgen olduğuna göre EAB açısının ölçüsünü bulalım demiş. Hemen şunu hatırlamamız lazım kare ile alakalı. Arkadaşlar kare verdiği için karenin bir iç açısının ölçüsünün 90 derece olduğunu, eşkenar üçgen verdiği için de onun da bir iç açısının ölçüsünün 60 derece olduğunu hatırlamam lazım. Hemen soruda götürüp yerine yazalım. Karenin bütün iç açıları 90 derece. Eşkenar üçgeninde bütün açılarının 60 derece olduğunu yerine yerleştirdim. Şimdi benden soruda EAB açısı, yani EAB açısı burası arkadaşlar. Benden bu açının ölçüsünü istiyor. Şimdi şunu konuşacağız. A açısının ölçüsünün tamamı 90 derece. DAE açısının ölçüsü 60 derece olarak biliyorum. Haliyle EAB açısının ölçüsünü bulabilmem için EAB açısının ölçüsünü bulabilmem için 90 dereceden ben 60 dereceyi çıkartmalıyım ve EAB açısının ölçüsünü 30 derece olarak bulmalıyım arkadaşlar.
Hemen yan taraftaki soruya baktık. ABCD bir dörtgeni bir paralel kenardır demiş. Şimdi paralel kenarın özelliklerini konuşalım. Paralel kenarda arkadaşlar karşılıklı açıların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Ve bana kenar uzunlukları vermiş. AB 10 santim, AD 8 santim. Paralel kenarın diğer açılarını ve çevresini istiyor benden. Şimdi arkadaşlar karşılıklı açılar birbirine eşitti. Kenar uzunluklarını konuşacak olursam da karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Hemen bildiklerimizi bir yerine yerleştirelim. C açısına baktığımda A açısı 50 derece ise C açısı da arkadaşlar 50 derecedir. C açısını bulduk. Şimdi D açısını bulabilmemiz için biz bir de şunu konuşmuştuk diğer dersimizde. Ardışık açılar toplamı 180 derecedir sevgili arkadaşlar. Neden? Arkadaşlar burada şunu belirtmeliyim bir de. D ile A, A ile B, B ile C, C ile D'nin toplamı 180 derecedir. Bu ilerleyen sınıflarda 7. sınıfta bunun neden olduğunu anlayacaksınız. Şu an olarak bunu böyle bilmeliyiz arkadaşlar. Bir de D açısını bulmak için şimdi A açısı ile D açısının toplamının ben 180 derece olduğunu söylemiştim. A açısını biliyorum 50 derece. 50 derece ile D'yi topladığımda 180 derece buluyorsam arkadaşlar D açısının ölçüsünü ben 180'den 50 dereceyi çıkardığımda 130 olarak buluyorum. O zaman D açısının yerine hemen 130 dereceye yazdım. Şimdi karşılıklı açıların birbirine eşit olduğu için B açısında 130 derece buluyorum. Geleceğiz çevre uzunluğuna. Arkadaşlar çevre uzunluğunu bulurken hemen verilenleri yerine yerleştirelim. AB'yi 10 santim olarak vermiş. AB'yi hemen 10 santim olarak yerine yazdım. AD'yi 8 santimetre vermiş. AD'yi de 8 santim olarak yazdım. Hemen şunu hatırlıyorum. Şimdi paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşittir arkadaşlar. O zaman AB 10 santimetre ise DC de 10 santimdir. AD 8 santimetre ise BC de 8 santimetredir diyeceğiz. Çevre uzunluğunu bulacak olursak hepimizin bildiği gibi çevre arkadaşlar bütün kenar uzunluklarının toplamı şeklinde bulunuyordu. O zaman hepsini toplayalım. 8 artı 8'den topladığımda ben cevabı arkadaşlar 36 santimetre buluyorum. Evet, hemen diğer sorumuza bakalım. Evet, bir dörtgen vermişim. Yukarıda KLM dörtgeninde M açısını bulalım demişiz. Arkadaşlar hepimizin bildiği gibi dörtgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı 360 dereceydi. O zaman ben ne yapmalıyım? K açısı artı N açısı L açısı ve M açısının toplamlarının 360 derece olduğunu biliyorum. O zaman yerine yazalım. 79 derece, 66 derece artı 105 derece ve bir de M açısının toplamı 360 derece olarak verilmiş. Arkadaşlar üçünü topladığımızda cevabı 250 olarak buluyorum. 250 ile M açısını topladığımda da 360 derece buluyorum. Ben buradan M açısını bulmak için ne yapmalıyım? 360 dereceden 250 dereceyi çıkartmalıyım ve M açısını arkadaşlar 110 derece bulmalıyım. Hemen ilerleyelim. PRST paralel kenarında TRS açısının ölçüsü kaç derecedir diye söylemiş. Bu bir paralel kenar. Şimdi paralel kenarda karşılıklı açıların birbirine eşitti. O zaman hemen kullanalım bu bilgiyi. 55 derece o zaman S açısına eşittir diyorum. Peki benim burada bir TRS üçgenim var mı? Evet. Peki üçgenin iç açılar ölçüleri toplamı 180 derece miydi? Evet arkadaşlar, o zaman ben T açısı, S açısı ve R açısını topladığımda 180 dereceye eşit olmalıdır diyorum. Hemen toplayalım. 40 derece artı 55 derece ve R açısı eşittir 180 derece dedik. 40 ile 55'i topladığımızda arkadaşlar 95 derece yapacak. 95 derece ile de R açısını topladığımda 180 elde etmeliyim. O zaman R açısını bulmak için 180 dereceden 95'i çıkartıp R açısını 85 derece bulmalıyım. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte son sorumuza göz atalım. ABCD bir eşkenar dörtgen ve BCD açısı 84 derece ise benden ADB açısının ölçüsünü istiyor. Şimdi eşkenar dörtgenin tanımında bütün kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu konuşmuştuk. Aynı zamanda eşkenar dörtgenin karşılıklı açılarının da birbirine eşit olduğunu biliyorum ben. Şimdi soruya dönecek olursak, BCD açısının 84 derece olduğunu söylemiş. BCD açısı 84 derece ise karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için A açısının da 84 derece olduğunu söyleriz. Benden ADB açısının ölçüsünü istemiş. ADB, yani benden bu açıyı istiyor. Şimdi arkadaşlar ABD üçgenine baktığımda bu üçgen iki kenarı birbirine eşit olduğu için ben bu üçgene ikizkenar üçgen diyebilirim. O zaman üçgenin iç açılarının ölçüsünün toplamının da 180 derece olduğunu biliyorum ve buradan ben D açısının ölçüsünü bulabilirim diyeceğim. 3 tane açının ölçüleri toplamı 180 derece ise 180 dereceden 84 dereceyi çıkardığımızda 96 buluruz arkadaşlar. Bu 96 da B açısı ile D açısının ölçülerinin toplamı demektir. Niçin? Çünkü biz ikizkenar üçgende AD kenarının gördüğü B açısı ile AB kenarının gördüğü D açısının ölçüleri toplamının bir ölçülerinin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. O zaman ben buradan sadece D açısının ölçüsünü bulmak istediğimde 96 dereceyi 2'ye böleriz arkadaşlar ve biz 48 derece buluruz. O da ADB açısının ölçüsüne eşittir deriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.